1153 tarihinde Cizre'de doğan El Cezeri kimdir biliyor musun? Dur, ipucu verelim. Robot. Japon mu? Hayır, bilemedin. O ilk robotu yapan alim, robotik ilminin kurucusudur. Termosu bile ilk kez o yapmıştır. Bir pirinç tacirinin oğlu olan Cezeri, 12. yüzyılın ikinci yarısıyla 13. yüzyılın ilk yarısında Artuk hükümdarlarının hizmetinde Diyarbakır'da yaşadı. Sarayın baş mühendisi olarak çalışan El Cezeri'nin yaptığı otomatik makineler günümüz mekanik ve sibernetik bilimlerinin temel taşlarını oluşturmaktadır. Yapılan ilk robotun Batı literatüründe milattan önce 300 yıllarında Yunan matematikçi Arkitas tarafından buharla çalışan bir güvercin olduğu belirtilse de bilinen en eski kayıt Anadolu'ya aittir. El Cezeri tarafından yazılan Mekanik Hareketlerden Mühendislikte Faydalanmayı içeren Kitap adlı eserde Batı camiasının hatası ortaya çıkmıştır. 50'den fazla cihazın kullanım esaslarını, yararlanma olanaklarını çizimleriyle gösteren bu kitapta, uygulamaya çevrilmeyen her teknik ilmin doğruyla yanlış arasında kalacağını söyleyen Cezeri'nin bu olağanüstü eserinin 15 kopyasından 10'u Avrupa'nın farklı müzelerinde, 5 tanesi ise Topkapı ve Süleymaniye kütüphanelerinde bulunmaktadır. İlk hesap makinesinden asırlarca önce aynı sistemle çalışan benzer bir makineyi geliştirdiği saatte kullanan Cezeri, sadece otomatik sistemler kurmakla kalmamış, otomatik olarak çalışan sistemler arasında denge kurmayı da başarmıştır. Jacquard'ın yaptığı ve otomatik kontrollü makinelerin ilki sayılan otomatik dokuma tezgahından tam 600 yıl önce değişik haznelerdeki suyun seviyesine, ne zaman su dökeceğine, ne zaman meyve ve içecek sunacağına karar veren otomatik hizmetçiyi geliştirmiştir. Makinelerinde kendi kendine ayarlamalar yapan dengeyi bulması da yine Cezeri'nin otomasyona çok önemli bir katkısıdır. Bugün sibernetiğin ve bilgisayarın ilk adımlarını atan, ilk robotu yapıp üstelik de çalıştıran bu alim tüm ömrünü Anadolu'da geçirmiş ve 1233 tarihinde vefat etmiştir. Çiğdem Can.